Merhaba arkadaşlar. Şu anda Bir Kahraman Doğuyor ünitemizin devamını anlatmak için buradayım. Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitim hayatını anlattık, aile hayatını anlattık. Şu anda da askerlik hayatını anlatacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk görev yeri olan 1905'te mezun olduktan sonra ilk gittiği yer Şam 5. Ordu 30. Alay Taburu'dur. Mustafa Kemal buraya hatırlarsınız İstanbul Harp Okulu'ndan Kurmay Yüzbaşı olarak mezun olduğu için Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle gitmiştir. Şam 5. Ordu'da staj görevini tamamlamıştır ve Suriye Şam'da görevli olduğu dönemler içerisinde teşkilatçılık özelliğinin bir göstergesi olan Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Biliyorsunuz ki cemiyetler bizim için siyasi faaliyetlerdir. Bu ülke sorunlarıyla ilgilendiğinin göstergesidir aynı zamanda. Şam'da arkadaşlarını örgütleyerek Mustafa Kemal'in, tekrar ediyorum, Şam'da arkadaşlarını örgütleyerek Mustafa Kemal'in Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması teşkilatçılık özelliğinin en güzel göstergelerindendir. Şimdi bir sonraki görev yeri de Manastır'a bağlı 3. Ordu Birliği'dir. Buraya da 1907 senesinde gelmiştir. Şam'dan sonra Selanik 3. Ordu'ya atanmıştır. Burada eski sınıf arkadaşlarından hatırlarsınız ki Manastır Askeri İdadisi'nde Mustafa Kemal'e şiir ve edebiyat sevgisini aşılayan Ömer Naci ile karşılaşmıştır. Ve Mustafa Kemal Selanik'te 3. Ordu'da görevli olduğu dönemler içerisinde İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye olmuştur. İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni Vatan ve Hürriyet Cemiyeti ile birleştirmiştir. Ve Mustafa Kemal'in İttihat ve Terakki Cemiyeti'ndeki cemiyetler siyasi faaliyetler olduğu için teşkilatçı, örgütleyici özelliğinin bir diğer göstergesidir. Mustafa Kemal daha sonra İttihat ve Terakki içerisinde ortalama 2 sene kadar kalıyor. Çünkü İttihat ve Terakki Cemiyeti ile Mustafa Kemal'in düşünceleri çok uyuşmuyor. Çünkü Mustafa Kemal ordu ve siyasetin birbirinden ayrılması gerektiğini savunmakta. Ancak İttihat ve Terakki Cemiyeti üyeleri ise ordu ve siyasetin birlikte yürümesi gerektiğini, yani hem orduyu yönetelim hem de devleti yönetelim mantığındadır. Mustafa Kemal ise ordu ve siyasetin birlikte yönetilmesinin devletin işleyişinde aksaklıklara sebebiyet vereceğinden devletin kötü gidişatını arttıracağını düşünmektedir. Ve bir sonraki görev yerimiz Mustafa Kemal'in bir sonraki askerlik görevini askerlikte gördüğümüz yer 31 Mart olayıdır. 31 Mart olayı hatırlarsınız daha önce anlattığımız gibi ikinci Meşrutiyet 1908 yılında ilan edilmişti ve 1908 yılında ilan edilen ikinci Meşrutiyet, yani meclisin açılması toplumun bazı kesimleri tarafından hoş karşılanmamıştı ve meclisi kapatmak isteyenler İstanbul'da meclisi görevini sonlandırmak için ayaklanma çıkartmıştı. İşte meclisin bu görevini sonlandırmak için ayaklanma çıkartanların isyanını yenilik taraftarı, rejim yanlısı ve meşrutiyet yanlısı taraftarı İttihat ve Terakki Cemiyeti 31 Mart isyanını çıkartanların isyanını bastırmaya çalışmışlardır. 31 Mart isyanını Selanik'ten hareket eden İttihat ve Terakki'nin ordusu olan Hareket Ordusu bastırmıştır. Selanik'ten İstanbul'a kadar gelerek. Mustafa Kemal Hareket Ordusu içerisinde Kurmay Başkanlık görevini üstlenmiştir. Hareket Ordusu'na ismini vermiştir. Mustafa Kemal'in Hareket Ordusu içerisinde yer alarak meclisi korumaya çalışması, meclisin faaliyetlerini sürdürmeye çalışması, Mustafa Kemal'in yenilikçi bir çizgide ilerlediğini, yönetim şekli olan meşrutiyeti yani meclisi korumaya çalıştığının göstergesidir. Bir sonraki görev yerimiz Picardy manevrasıdır. Picardy tatbikatıdır. Devlet tarafından gönderilmiştir Mustafa Kemal buraya. Picardy manevraları ya da Picardy tatbikatı Fransa'da, Paris yakınlarında yapılmıştır. Ve gözlemlemek amacıyla Osmanlı Devleti'nden gönderilmiştir Mustafa Kemal. Ve bu tatbikat sırasında işte Almanya'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın teknolojik savaş araçlarını tanıttığı bu fuarda Mustafa Kemal uçakları görmüş ve uçakları göstererek istikbalin göklerde olduğunu belirten bir konuşma yapmıştır. Bu da Mustafa Kemal'in ileri görüşlülüğünün bir göstergesidir. Gördüğümüz gibi gelecekte savaşların gökyüzünden ilerlemesi gerektiğini düşünen fikirlerini de burada bildirmiştir Mustafa Kemal ve bu geleceğe yönelik fikri doğru çıktığı için de Mustafa Kemal'in ileri görüşlülüğünün göstergesidir. Trablusgarp Savaşı bu sene bizim için çok önemli bir konu. Trablusgarp Savaşı 1911'de. Şimdi bizim Trablusgarp Savaşı'nı çok iyi irdelememiz lazım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorularda harita soruları üzerinden Trablusgarp Savaşı'nın üzerinde özellikle durulmaktadır. Ve hani Trablusgarp Savaşı'nı İtalya'nın gözünden, Osmanlı'nın gözünden, bir de Mustafa Kemal'in gözünden ayrı ayrı irdelememiz gerekiyor. Ama şu anda biz Mustafa Kemal'in askerlik hayatını anlattığımız için ben şu anda Mustafa Kemal'in gözünden anlatacağım. Ama bunu çok iyi bilmeliyiz. Bu konuyu çok iyi bilmeliyiz. Özellikle harita üzerinden çok iyi bilmeliyiz. İtalya gördüğünüz üzere haritadan da Akdeniz kıyısında yer alan bir ülkedir. İtalya 1870'li yıllarda siyasi bağımsızlığını sağlayıp sanayi devrimi gerçekleştirip sömürgecilik arayışına katılmıştır. Bu sömürgecilik arayışı doğrultusunda Akdeniz'in diğer karşı yakasında bulunan Trablusgarp'a, günümüzdeki ismiyle Libya'ya saldırmıştır. Libya'da Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprak parçasıydı. Osmanlı Devleti Trablusgarp'la, yani günümüzdeki ismiyle Libya ile kara bağlantısı sağlayamadığı için, kara bağlantısı kalmadığı için o bölgeye askeri birlik gönderememiştir ki bundaki bir diğer sebep de yaklaşan Balkan Savaşları tehdididir. Ve o sırada Mustafa Kemal de Suriye Şam'da görevlidir. Suriye topraklarında görevlidir.
Ve bu durumu haber alınca tebdili kıyafet ile, yani sivil olarak askeri üniformasını çıkartarak Şerif Takma ismiyle Trablusgarp'ın Derne ve Tobruk şehirlerine gelerek buradaki yerli halkı örgütlemeye çalışmıştır. Mustafa Kemal bu bölgedeki yerli halkı örgütleyerek İtalyanlara karşı başarılı olunmasını sağlamıştır. Bu da Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısıdır. Ancak savaşın genelinde Osmanlı başarısı olduğu için Osmanlı'nın kaybettiği bir savaştır. Tekrar ediyorum ama Mustafa Kemal Derne ve Tobruk şehirlerinde yerli halkı örgütleyerek İtalyanlara karşı Derne ve Tobruk halkının başarılı olmasını sağladığı için Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısıdır. Bu da Mustafa Kemal'in vatanseverlik özelliğinin göstergesidir. Vatan toprağını korumaya çalışmasından dolayı. Teşkilatçılık, Mustafa Kemal teşkilatçılık ve vatanseverlik özelliğidir diyoruz. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda, evet, Nuri Paşa'dan öğrendiği gerilla taktiğini uygulamıştır. Gerilla taktiği saldır ve yıprat. Gerilla bulunduğu bölgeyi tanıyan, bulunduğu bölgenin yerel halkın tarafından oluşturulan, yerel halkın oluşturduğu birliklerdir. Trablusgarp Savaşı devam ediyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi Birinci Balkan Savaşı'nın çıkma tehlikesi, aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin İtalya ile, yani Trablusgarp'la kara bağlantısını sağlayamaması sebebiyle herhangi bir askeri birlik gönderememişti. Yani Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı ama Osmanlı Devleti'nin başarısızlığıdır Trablusgarp Savaşı. Trablusgarp Savaşı sonrası İtalya ile Uşi Antlaşması'nı imzalıyoruz. Uşi Antlaşması'yla Trablusgarp ve Bingazi, daha doğrusu Trablusgarp'ın tamamı İtalya'ya bırakılıyor. Trablusgarp halkı dini açıdan halifeye bağlı kalacaktır. Bu şu anlama geliyor. Osmanlı Devleti Trablusgarp halkıyla dini bağını koparmamaya çalışıyor. Bu önemli bir adımdır. Belki ileride tekrardan güçlenir, tekrardan Trablusgarp alabiliriz diyerek halkla bağını koparmamaya çalışıyor. 12 Ada Balkan Savaşları başladığı için Yunanistan tehlikesine karşı koruması için İtalya'ya veriyoruz. Yaklaşan Balkan Savaşları tehdidi yüzünden. Ve bu anlaşma ile Kuzey Afrika'daki bize soru olarak gelebilecek kısımda olan şey, Trablusgarp'ın İtalya'ya bırakılmasıyla Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'da toprak parçası kalmamıştır. Şimdi evet, Kuzey Afrika'daki son toprak parçamızı kaybettik. Uşi Antlaşması'yla Mustafa Kemal Derne ve Tobruk'ta ilk askeri başarısını kazanıyor diyorum. Devam ediyorum. Evet.
Balkan Savaşları. Birinci Balkan ve İkinci Balkan Savaşları vardır arkadaşlar. Birinci Balkan Savaşı Sırbistan, Karadağ, Bulgaristan ve Yunanistan'ın oluşturduğu bir ittifak grubu Osmanlı Devleti'ne saldırmıştır ve Osmanlı Devleti yenilmiştir. Ve Birinci Balkan Savaşı'nın Osmanlı Devleti'ne karşı Rusya Panslavizm politikası doğrultusunda Rusya'nın Balkan devletlerine göstermiş olduğu destek de çok etkili olmuştur. Sırbistan, Karadağ, Bulgaristan ve Yunanistan birlikte dediğim gibi Panslavizm politikası etkili oluyor. Birinci Balkan Savaşı'nın kaybedilmesinin temel sebeplerinden bir tanesi günümüzde incelediğimiz zaman Mustafa Kemal'in İttihat ve Terakki'yi eleştirdiği durumdur. Çünkü İttihat ve Terakki ordu ve siyaseti bir arada yürütüyor ve hem devlet yönetiminin hem siyasetin bir arada ilerlemesinden dolayı Birinci Balkan Savaşı'nda ağır kayıplar vermek zorunda kalmışızdır. Yani Trakya'nın tamamı elden çıkmıştır. Devamında İkinci Balkan Savaşı'na, Birinci Balkan Savaşı sonrası İkinci Balkan Savaşı çıkıyor. Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti Edirne'ye kadar olan Trakya, Doğu Trakya topraklarını kaybediyor. Daha sonra Balkan devletleri kendi aralarında yaptığı anlaşmalar doğrultusunda Bulgaristan aslan payını, yani Balkan Savaşları'na Yunanistan, Sırbistan, Karadağ, Bulgaristan katılırken en fazla toprak kazanımını Bulgaristan sağladığı için bu sefer kendi aralarında İkinci Balkan Savaşı'na giriş yapıyorlar. Osmanlı Devleti de bunu fırsat bilerek İkinci Balkan Savaşı'na dahil olup Edirne'yi Bulgaristan'dan geri almıştır. Ki Mustafa Kemal de Balkan Savaşları'nda Bolayır Komutanlığı yapmıştır. Bolayır Komutanlığı Edirne Kırklareli bölgesindedir. Ve bu da bu Edirne Kırklareli bölgesi Gelibolu Yarımadası'na yakın olması sebebiyle Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşı'nda Çanakkale bölgesini tanımasını sağladığı için düşmanın nereden çıkartma yapacağını tahmin etmesi noktasında bulunduğu bölgeyi tanıması Mustafa Kemal'e ve Anadolu halkına Çanakkale Savaşı'na avantaj sağlamıştır. Sofya Askeri Ateşe Militerliği 1913 senesinde Mustafa Kemal Atatürk devlet görevlisi olarak askeri büyükelçi olarak Sofya'ya atanmıştır. Sofya Bulgaristan'ın başkentidir. Mustafa Kemal askeri ateşe olarak görev yaptığı dönemler içerisinde Bulgaristan'da Türk kültürünü tanıtmaya çalışmıştır. O bölgedeki Türklerin sorunlarıyla bizzat ilgilenerek milliyetçilik özelliğini göstermiştir bu topraklar üzerinde. Ve güzel bir resim gördüğünüz üzere Mustafa Kemal Sofya'da görevli olduğu dönemler içerisinde bir balo vardır, kostüm balosu vardır. Baloya Yeniçeri kıyafetiyle giderek kendi kültürünü tanıtmıştır.
Milliyetçilik ve Türkçülük özelliğinin göstergesidir diyorum tekrardan ve bu çok önemli ve son dönemlerde paragraf sorularında özellikle karşımıza çıkmaktadır. Mustafa Kemal Sofya'da görevli olduğu dönemler içerisinde Bulgar parlamentosunu, yani meclisinin çalışmalarını yakından izleme fırsatı bulmuştur. Bu da parlamento çalışmaları hakkında Mustafa Kemal'e fikir ve düşünce kazandırmıştır. Avrupa devletlerinin elçileriyle görüşerek de dünyada yaşanan ekonomik, siyasi her türlü süreci yakından tanıma fırsatı bulmuştur Mustafa Kemal Atatürk. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal diyoruz. Şimdi her şeyden önce Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale, Kafkas ve Suriye-Filistin cephelerinde görev almıştır. 1915 Çanakkale, 1916 Kafkas ve 1917 Suriye-Filistin cephelerinde. Şimdi 1915 Çanakkale cephesiyle başlıyorum. Çanakkale cephesi bizim için önemli bir konudur. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin tek kazandığı cephedir. Ve Çanakkale Savaşı'nın kazanılmasında Mustafa Kemal'in göstermiş olduğu askeri stratejiler ve fedakarlıklar savaşın kazanılmasına etkili olmuştur. Mustafa Kemal Arıburnu, Conkbayırı ve Anafartalar noktalarında görev yapmıştır. Mustafa Kemal'e Çanakkale Savaşı sonrası Anafartalar Kahramanı unvanı verilmiştir. Şimdi Çanakkale Savaşı'nın başlamasının sebebi neydi? İngiltere ve Fransa'nın müttefikleri olan Rusya'ya yardım götürmek. Yardım götürürken de Çanakkale ve İstanbul Boğazlarını ele geçirdikten sonra Osmanlı Devleti'ni yıkıp Birinci Dünya Savaşı'nı bitirmektir. Ve Çanakkale Savaşı'nı Mustafa Kemal ve Anadolu halkının göstermiş olduğu askeri ve siyasi başarılar sayesinde başarılı bir şekilde sonuçlandırıyoruz. Çanakkale Savaşı'nda Mustafa Kemal düşmanın nereden çıkartma yapacağını önceden sezmiş ki bunda dediğim gibi Balkan Savaşları'nda bulunduğu bölgeyi tanımasından kaynaklı avantajı da kullanmıştır. Ama Mustafa Kemal'in düşmanın nereden, yani Conkbayırı, Arıburnu, Anafartalar noktasından çıkartma yapacağını tahmin etmesi, Mustafa Kemal'in sonradan olabilecek bir şey tahmin etmesi sebebiyle ileri görüşlülüğünün göstergesidir. Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı'nda ben size taarruz etmeyi değil ölmeyi emrediyorum sözüyle vatan aşkının, vatan sevgisinin ne kadar önemli olduğunu, ki bu sözün devamında nedir? Biz ölünceye kadar yerimize başka kuvvetler geçebilir. Yani bu Çanakkale Savaşı'nın bir ölüm kalım savaşı olduğunu belirterek vatan toprağını korumanın ne kadar önemli olduğunu dile getirmiştir. Devam ediyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas Cephesi, 1916 Kafkas Cephesi'nde yer alıyor Mustafa Kemal. Kafkas Cephesi'nin açılmasının sebebi Enver Paşa'nın Panturanizmi gerçekleştirmek, Orta Asya Türkleriyle bağlantı kurmak istemesi, Türkçülüğü gerçekleştirmek istemesi, ayrıca Bakü petrollerini ele geçirmeye çalışması da etkilidir. Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas Cephesi'nde hatırlarsanız Sarıkamış felaketini yaşıyoruz ve Sarıkamış felaketinden dolayı Kafkas Cephesi'nde açıyoruz ama Rusya ile savaşacak bir birlik yok. 90 bin askerimiz donarak şehit olduğu için. Ve Mustafa Kemal de Kafkas Cephesi'ndeki yaşanan olayları duyunca o sırada Suriye'den yola çıkarak Ruslara arkadan saldırıp Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri kurtarmıştır. Mustafa Kemal'in Kafkas Cephesi'nde Ruslara arkadan saldırmasında etkili olan o bölgede bulunan hani Rus saldırısıyla kaçan dağınık haldeki askerleri toparlaması teşkilatçılık özelliğinin göstergesidir diyebiliriz. Ve Mustafa Kemal'e Kafkas Cephesi sonrası arkadaşlar Altın Kılıç Rozeti verilmiştir. Altın Kılıç Rozeti de önemli bir askeri rütbe, yani askeri bir semboldür. Aynı zamanda da Tuğgenerallik rütbesine yükseltilmiştir. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın Osmanlı Devleti'nin son savaştığı cephedir Suriye-Filistin cephesi. Suriye-Filistin cephesinde Mustafa Kemal Atatürk Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak gönderilmiştir. Yıldırım hızıyla gönderilmiştir. Çünkü Osmanlı ordusunun başındaki Liman Van Sanders savaşın kaybedileceğini anlayınca cepheyi terk edip kaçıp gitmiştir. Ve Çanakkale ve Kafkas Cephesi'ndeki komutanlığındaki Çanakkale ve Kafkas Cephesi'ndeki başarılarından dolayı Mustafa Kemal Atatürk Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak Suriye-Filistin cephesine görevlendirilmiştir. Zaten Alman komutanla Mustafa Kemal Atatürk düşünce olarak da çok anlaşamazlardı. Çünkü Mustafa Kemal Osmanlı ordusunun bir Alman komutan tarafından koordine edilmesini bağımsızlığımıza aykırı bulmaktadır. Ve Alman komutanla da savaş taktiği konusunda, savaş stratejileri konusunda da tartışmalar yaşamaktadır. Bu tartışmalar da aslında Liman Van Sanders'ın kaçıp gitmesinde etkili olmuştur. Bir Kahraman Doğuyor ünitesinde Mustafa Kemal'in askerlik hayatını da bitirdik arkadaşlar. İnşallah yeni üniteler yükleyebiliriz. İyi günler dilerim.